Zülkarneyn aleyhisselam ordusuyla gece yolda giderken ordusuna ayağınıza takılan şeyleri toplayın diye emir verir. Ordu bu emri duyunca içlerinden bir grup, çok yürüdük, çok yorgunuz. Gece vakti bir de ayağımıza takılan şeyleri toplayarak boşuna ağırlık mı yapacağız? Hiçbir şey toplamayalım diyerek yerden bir şey almazlar. İkinci grupsa, madem komutanımız emretti, birazcık toplayalım. Emre muhalefet etmeyelim. Zira ordunun komutanına itaat etmek gerekir diyerek az bir şey toplarlar. Üçüncü grupsa, komutanımız bir şeyi boşuna emretmez. Muhakkak bildiği bir şey vardır, bir hikmeti vardır diyerek bütün abalarını ağzına kadar doldururlar. Sabah olduğunda bir de bakarlar ki meğer bir altın madeninden geçmişler de ayaklarına değen şeylerin altın olduğunun farkına varmamışlar. Bunu anlayınca hiç almayan birinci grup, ah ah niçin almadık, nasıl dinlemedik komutanımızın sözünü, keşke alsaydık, bir tane bari alsaydık diyerek pişman olurlar. Az alan ikinci grupsa, ah ne olaydı da biraz daha fazla alsaydık, ceplerimizi, abalarımızı hınca hınç doldursaydık diye sitem ederler kendilerine. Çok alan üçüncü grupsa, keşke gereksiz lüzumu olmayan eşyalarımızı atsaydık da daha çok toplasaydık, her şeyimizi doldursaydık ve daha fazla alsaydık diyerek fazla almalarına rağmen üzülürler. İşte bu misalde olduğu gibi ahirette bütün insanlar da bunun gibi ağıtlarda bulunacak. Kafir olan, keşke iman etseydik, keşke inansaydık, cehennemden kurtulsaydık, cennete girseydik derler. Mümin fakat sevabı az olan, keşke biraz daha fazla sevap işleseydim de biraz daha ikrama mazhar olsaydım. Mümin sevabı çok olansa, ah ne olaydı da makamımı biraz daha yükseltecek bir vakit daha namaz kılsaydım. Biraz daha fazla sadaka verseydim, biraz daha oruç tutsaydım, biraz daha sevap kazandıracak ameller yapsaydım. Rabbimiz bu misallerden ders alıp ahirette pişman olmayacağımız ameller işlemeyi nasip etsin bize. Amin.